Herkese merhaba. Bugün daha önce tanıtmış olduğum şu lehim havyasına bir anahtar yapmak istiyorum. Şöyle bir anahtar. Bunu tanıttığımızda biliyorsunuz bunun en büyük eksiği açma kapama düğmesinin olmamasıydı ve herhangi bir duraklamada bu fişi çıkarmak zorunda kalıyordum. Dolayısıyla bu işi kolaylaştıracak bir şey olan anahtar ekleme işlemi yapacağım. Daha önce M K iki yüz kırk Logitech klavyeme şöyle bir açma kapama düğmesi yapmıştım. Bunun da videosu kanalımda mevcut, izleyebilirsiniz. Şimdi lehim havyasına, incelemiş olduğumuz lehim havyasına bir ekleme çıkarma daha yapacağız. Oraya anahtar ekleyeceğiz. Anahtarın çalışma mantığına hemen bakalım. Bir tane kablo buradan direkt geçerken diğer kabloyu şurada bir anahtarla köprü şeklinde bölüyoruz. Yani bu burada köprü görevi görmüş oluyor. Açık kapalı şeklinde. Vakit kaybetmeden işlemlerimize hemen başlayalım. Bu arada lehim sıcakken ve çalışırken kablo yanlışlıkla havyaya değdi ve eridi. Dolayısıyla hem buraya yakın olması hasebiyle buradan keseceğim ve anahtarımızı buraya ekleyeceğim şu şekilde. Evet, vakit kaybetmeden işlemlerimize başlayalım. Tabii bu anahtarı yakına eklediğimiz için biraz burada ağırlık oluşturmuş olacak. Siz eğer sağlam bir havyaya ekleyecekseniz bunu biraz daha uzak kısma eklerseniz çalışırken daha rahat olur. Bende de çok sorun olacağını zannetmiyorum. Şurada kalıyor bakın. Çalışırken çok fazla sorun teşkil edeceğini düşünmüyorum. Ancak siz sağlam bir havyaya ya da başka bir şeye takacaksanız buradaki payı biraz daha uzun bırakırsanız çalışma rahatlığı açısından daha iyi olacaktır. Havyamızın çalıştığını gösterelim. Evet, havyamız çalışır durumda. Şimdi bunu kesiyoruz. Ameliyata başlıyoruz. Haydi bakalım, bismillah. Ya hak.
Al kırdım kırdım.
Tabii bunu ortada birleştirecek şekilde yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla biraz daha açacağız.
Çok az daha açmam gerekiyor. Şimdi bu ikisini kestik ama tabii bir tanesini tekrar yine birleştirmek zorundayız. Mavi ya da kahverengi fark etmez. Faz ya da nötr. Dolayısıyla buraya ulaşacak şekilde olması gerekiyor. Şöyle koyduğumuz zaman şu an ideal gözüküyor. Evet, bunların uçlarını açalım şimdi. Bunun hassasiyetini ayarlamazsanız kopartıyor kabloyu. Şimdi bu teli buna lehim yapmam gerekiyor ama lehim makinemi biraz önce gözlerinizin önünde kopardım. Öyleyse ne yapacağım? Bunu güzelce birbirine dolayıp üzerine makaron geçireceğim. Zannedersem şu boyut gayet sağlam tutar bunu. Bu kalın gelir ama bu güzel tutar. Şunu biraz daha açmam gerekiyor. Bunu buraya geçirdiğimizde şuraya ulaşacak şekilde olması gerekiyor. Hatta biraz daha açabilir miyiz? Çok azıcık daha açtım. Evet, şundan uygun ölçüde kesiyorum. Şuraya geçireceğim. Şu şekilde bir ölçelim. Evet, gayet güzel oldu. Isıtarak sıkılaştırıyoruz. Evet, gayet sağlam oldu. Biraz daha almamız gerekiyor. Bu kısımda milim milim gitsek iyi olacak. Zira fazla kesersek telafisi daha zor olur. Birazcık daha keselim.
Biraz uzun kaldı gibi ama bence yeterince iyi oldu. İçeride de pay kalması güzel bir şey çünkü. Ucundan hafif de olsa ısırması benim için iyi olacak. Dışarıya doğru çıkmasını istemiyorum kabloların. Evet, sanırım bu sefer oldu. Sonunda tamamladık umarım. İçeriden de bir patlama, çatlama, soyulma, sıkışma yoktur. Evet, orijinal gibi oldu ha. Çok hoşuma gitti. İnşallah bir de işlevseldir. Bozmamışızdır inşallah. Hemen deneyelim. Evet, kader anı. Açıyorum ve açtım. Bir şeyler çalıştığı zaman çok seviyorum. Evet, bakın. Gayet güzel oldu. Ve çalışırken de çok beni rahatsız edeceğini düşünmüyorum. Sağ tarafında oluyor genelde. Bu şekilde. Çalışırken bu şekilde kapatmayın tabi. Sağ tarafınızdan gelirse herhangi bir sorun teşkil etmez. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah sizler için birer ilham olmuştur. Hayatınıza dokunmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere.